Evet, herkese merhaba arkadaşlar. Bugün günlerden Agrot. Bam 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 bam. Evet, Agrot'la ilgili güzel bir çalışma yapacağız. E, tabii ki ne diyoruz? Kimseye al, sat, tut tavsiyesi içermez. Tamamıyla benim uydurmalarımdan oluşacak bir e, videoyla karşı karşıyasınız. Odin gibi. <laughs> Odin gibi. Evet, başlayalım. Evet, bugün enerjimiz güzel. Çayımız demleniyor. Herkesin çayı ve kahvesi hazırsa çalışmalara tüm hızıyla başlayabiliriz. Evet, Agrot neler yapmış? Evet, neler yapmış? Hep beraber bir çalışmasını yapalım. Agrot ne yapmış? beş seksen bir seviyelerinden ortalama kırk yedi nokta on altı seviyelerine kadar yükselmiş. E, düzeltmesini otuz seksen iki bölgelerine ve arkasından tekrardan kırk bir doksan sekiz ağmak kandırma deniyor buna. Ağmak kandırmasını yapmış ve bu bölümden itibaren bir order blok yaparak burada artık yükselişini sonlandırdığını gösteren bize ayak izini belli etmiş ve buradan aşağı doğru yıkılmaya başlamış. Tam anlamıyla yıkıldı, yıkılıyor, yıkılacak bu kale de diyebilmemiz için ne olması lazımdı? Bu bacağımızı, bu katır bacağımızı, buradaki yapının tam anlamıyla yıkılması gerekiyordu ki market yapısının tam anlamıyla çözülebilsin olarak karşımıza çıkardı. Evet, o da neresiymiş? yirmi dokuz seksen sekiz bölgelerinden itibaren yıkıldıktan sonra tam anlamıyla düşüşe başlamış bulunmakta. Aslında buradan tam anlamıyla bize sinyalini vermiş fakat burada da teyidini alarak yıkılmaya başlamış. Özellikle bu bölüme kadar taşıyan kişilerin buralardan itibaren kaçması gerektiği bir bölgedeymiş. Tabii ki ben Agrot'ta çok fazla çalışmasını yapmamıştım daha önceden. Sadece çıkarken ne aldım, ne sattım değerlendirmediğim bir hisseydi. Sadece e, bir arkadaşımın sormasıyla e, Agrot'un e, buralarda olduğunu ve düşeceğini e, konuşmuştuk. Şimdi ne olacak peki? Yani tamam, o zaman konuştuk, ettik, bitti, gitti. Şimdi ne olacak? Şimdi teyit edilmemiş alanlar var arkadaşlar. Yani teyit edilmemiş burada bir alan var, burada bir boşluğu var, burada bir boşluğu var. Yani yani bu o kadar bariz bir şekilde böyle bu şekilde düşürülmüş ki hani hiç teyit meyit almadan pataküte pataküte yangından mal kaçırır gibi aşağı doğru gelmiş gibi gözüküyor. Evet, karşımızda neler var? Şimdi daha önce e, düzeltmesini yaptığı bölge neresiymiş? Özellikle şu bölümmüş. Evet. Baktığımız zaman o bölümünde neredeyse altında kalmış ve o zaman karşımıza ne çıkıyor?
Tam başlangıç noktasının işaretlersek şuradan. Evet, tam gelmiş. Ne yapmış? Tavan serisini bozmuş. Alt desteğe kadar gelmiş. Ondan sonra tekrar toparlayıp yukarıya doğru attığı bölge neresiymiş? Burası. Evet. O zaman bakalım karşımıza ne çıkıyor? Evet, gördüğün gibi bizim daha önce yükselişine, esas yükselişine başladığı bölgeye gelmiş. Burada bir fake out yapmış. Yani insanları kandırma e, bölümünü yapmış. Burada başarmış. Evet. Aşağı doğru geri çekilmeler ne kadar olsa da yukarıdaki direnç bölgemiz e, dokuz seksen dört bölgeleri. dokuz seksen dörtten satış yiyerek aşağıdaki kanal bölgesi de şunu biraz aşağı çekersek şuraya alalım. Daha sağlıklı olsun. Hem de güzel temiz dursun. Evet, o zaman da alt desteğimizde yedi kırk iki bölgeleri olarak gözüküyor. Ee, arada bir tepki verse de özellikle dokuz seksen dokuz ve özellikle on altmış sekiz bölgelerin üstüne atması lazım ki tam anlamıyla sağlıklı yükselişlerine başlayabilsin diyelim. Fakat uzun zamandan bu yana e, düşüş trendini artık yavaş yavaş yataya vererek sonlandırdığının aslında ufak ufak sinyallerini şu bölümde ve bu bölümde artık kendini gösteriyor. Ve buralardan itibaren bir range yapma çabası içinde buralardan bu hisse toplandığı bariz belli. Yakın zaman içinde, kalbur zaman <laughs> içinde bu güzel hareketlerine başlayacağını ben işin açıkçası düşünüyorum. Tabii ki ne diyoruz? Kimseye al, sat, tut tavsiyesi içermez. Tamamıyla benim kendi e, hayal dünyam arkadaşlar. Onun bilinmesini isterim öncelikle. Evet, e, test edilmemiş bölgeler, e, kontrol edilmemiş bölgeler ne kadar da olsa, ne kadar da olsa temkinli gitmekte her zaman fayda var. Evet, Fibo seviyesinin de bu bölüme çektiğimiz zaman evet dip bölgelerde şu kanal arasında toplandığını görüyoruz. Dediğim gibi burada e, özellikle on beş seksen sekiz bölgeleri geçtikten sonra daha da sert hareketler, acimli böyle pataküte pataküte gitmek isteyecektir. Tabii karşımızda her zaman dediğimiz bölge altı yüz on sekiz çok önemli bölge diyorlar ya, o da gördüğünüz gibi marketin tam anlamıyla teyit etmeden yıkıldığından kaynaklı ilerleyen seviyelerde yirmi dokuz seksen iki bölgelerine kadar ben güzel e, hareketler aslında Agrot'tan bekliyorum. E, güzel buralarda toplama e, çabası içindeler. Biraz zaman geçirmek istiyorlar ki iyice yıldırıp bıktırıp ellerindeki malları alsınlar diye baskılayarak bu alanda topladıklarını düşünüyorum. Ama çok uzun süreceğini düşünmüyorum işin açıkçası. Yakın zaman içinde de güzel hareketler başlatmak isteyecektir diye düşünüyorum. Evet, bir M A C D'ye bir bakalım. M A C D ne diyor? Evet, M A C D'de gördüğünüz gibi yerlerde sürünüyor. Alt bölüm olarak burasını gösterse, evet şurada buradan tepki vermiş. Geldiğimiz zaman evet yataya vermiş ve yatayda bu mal toplandığı bariz belli. Yakın zaman içinde sert hareketlerine başlayacağı bölge olarak gözümüze çarpıyor. Şimdiden e, Elinde olanlar için hayırlı uğurlu olsun diyorum. Ben bu, bu alandan itibaren yakın zaman içinde Agrot'tan güzel hareketler beklediğimi şimdiden söyleyebilirim. Sert hareketler bekliyorum. Ve buradan itibaren istediğimiz bölgeye bir yükseliş yapmış olsa arkadaşlar yüzde iki yüz seksen bire yakın bir yükseliş sergilemiş olur. Evet, videolar atıyoruz. Gördüğünüz gibi eskisi gibi günde bir video, iki video, üç video atmıyorum arkadaşlar. Kanaldan desteğinizi çok fazla göremediğimden dolayı ben de çok fazla e, Odine gibi böyle fırsat gördüğüm hisseleri çok fazla oraya atmıyorum. E, nasıl olsa siz destek vermiyorsunuz. Ben de size çok fazla orada destek vermiyorum. Ama bu değişebilir. E, fırsat gördüğüm e, hisseler üstünde güzel çalışmalar yaparak sizlerin de bana vermiş olduğunuz hem katıldan destek hem de normal desteklerinizi eğer gösterirseniz ben de neden olmasın günlük sizin için hem sohbet etmiş hem de sizin için güzel çalışmalar yaparak sizin e, faydalanabileceğiniz, belki elinizde olan hisselerin daha iyi değerlendirebileceğiniz gibi fırsatlar, belki de çalışmalar yaratabiliriz. Ama dediğim gibi hem katıl tarafından hem de e, videolar tarafından desteklenmek isterim diyorum. Sizleri seviyorum. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.